Hadi hadi.
Yapma be.
Koşamıyor. Hadi arkamda koşamıyor.
Hadi. Hadi. Bekle, stamina yok. Aga orta aç.
Üçüncü oyuncu var mısın?
Domino's'tan söyledim, kaç liralık? 700 liralık şey söyledim, 200 lira indirim.
Oha. Liraya mı indirdin?
200 lira indirim. 200 lira.
Ya aman ayım ben.
200 lira indirim.
Oğlum, senin ben mideni sikeyim, 700 lira neydin tek başına?
Az mı?
Under, last under. HS'ydi kanka.
Ay babana sokan babana. Babacık babacık. Lan oğlum ben seni düşman sandım, Allah kahretmesin ya.
Aha.